Allah göstermesin, yarın bir gün buralarda bir deprem olursa ve bu depremden sonra hazmedemeyeceğimiz neticeler olursa ne yaparız o zaman? Kime ah edersiniz? Gene bana ah edersiniz. Niye bu binaları planlı projeleri uygun bir şekle dönüştürmedin?
Beykoz Tokatköy'deyiz. Tokatköy'de maalesef gördüğünüz gibi bu yıkımları da yine kentsel dönüşüm var. Çünkü burada bir zulüm var.
Kentsel dönüşüm, değişim projelerimizde ne olur bize destek olun. Bize yardımcı olun.
Vatandaşın memnun olmadığı bir kentsel dönüşüm yapılamaz. Kavga çıkar.
Ülkemizi afetlere dayanıksız yapıların tamamından kurtaracağız.
Ben az önce konuşulan tüm konuşmalarda kentsel dönüşüm ifadesini duyuyorum ve bu beni çok irite ediyor.
Yani burada bu kentsel dönüşüm, değişimle hep beraber bir dayanışma içerisinde olup buralara şöyle pırıl pırıl dört dörtlük.
İnşallah Cumhurbaşkanı.
Ama belli alanlarda bağırdık, durdurmaya çalıştık. Faydamız olamadı ama durdurma konusunda faydamız oldu. Yani gürültü çıkarma konusunda.
Ülkemizde yıllarca kentsel dönüşüm ve TOKİ projelerine karşı çıkan zihniyetin artık bu inadından vazgeçeceğine inanıyorum.
Burdur halkı olarak gösterdiğimiz bir yıldır gösterdiğimiz bu direnç sayesinde kentsel dönüşüm bir yıldır Burdur'da uygulanamadı ve uygulatmayacağız.
Bu kentsel dönüşümlere, bu kentsel değişime bu ülkede karşı çıkanlar da var. Muhalefet ve bazı çevreler ne yaparsak yapalım, hangi adımı atarsak atalım zaten karşısında duruyorlar. Kentsel dönüşümün de karşısında duruyorlar.
Seçim bölgem Afyonkarahisar ili merkeze bağlı Mısri Mahallesi'nde uygulanmak istenen kentsel dönüşüm projesinde aylardır verdiğimiz mücadelelerle ihaleler ertelendi.